Merhaba arkadaşlar. Biz SosyalBen Vakfı'nın e-gönüllüleriyiz. Ve sizinle birlikte bu eğitici ve öğretici atölyelerle hem eğlenmeye hem de öğrenmeye geldik. Ama bu atölyelerimize geçmeden önce sizlerle birlikte çok eğleneceğimiz bir oyun oynamaya var mısınız? Zulu oyunu başlıyor. Bu oyunun hem sözleri hem de hareketleri var. Hareketleri birazdan benimle birlikte yapabilirsiniz. Ama önce sözlerini öğrenelim. Bana bakarsan Zulu görürsün. Yanımda durursan Zulu olursun. Hey Zulu, dikkat diyeceğim ve bir hareket söyleyeceğim. Her turda yaptığım hareketlere yeni bir hareket ekleyeceğim. Hadi oyunumuza başlayalım. Bana bakarsan Zulu görürsün. Yanımda durursan Zulu olursun. Hey Zulu, dikkat sağ el. Bana bakarsan Zulu görürsün. Yanımda durursan Zulu olursun. Hey Zulu, dikkat sağ el sol el. Bana bakarsan Zulu görürsün. Yanımda durursan Zulu olursun. Hey Zulu, dikkat sağ el sol el sağ bacak. Bana bakarsan Zulu görürsün. Yanımda durursan Zulu olursun. Hey Zulu, dikkat sağ el sol el sağ bacak sağ bacak. Bana bakarsan Zulu görürsün. Yanımda durursan Zulu olursun. Hey Zulu, dikkat sağ el sol el sağ bacak sağ bacak eğil. Bana bakarsan Zulu görürsün. Yanımda durursan Zulu olursun. Hey Zulu, dikkat sağ el sol el sağ bacak sağ bacak eğil dön. Bana bakarsan Zulu görürsün. Yanımda durursan Zulu olursun. Hey Zulu, dikkat sağ el sol el sağ bacak sol bacak eğil dön. Dil çıkar. Bana bakarsan. Dikkat. Harika bir oyun çıkarttık. Eğer sen de bu oyunu sevdiysen sürekli evde oynayabilirsin. Maalesef oyunumuzun sonuna geldik. SosyalBen Vakfı'nın e-gönüllüleri olarak bu dijital sahayla karşılıklı olarak eğlenmeye ve öğrenmeye geldik. Haydi sen de SosyalBen Evimde etiketiyle dijital saha heyecanını bizlerle paylaş. Video ve fotoğraflarını görmek için sabırsızlanıyoruz. Görüşmek üzere.